Beraber arkadaşlar Dude Varsa benim kilimi geçen kişiye Brawl Stars'ta elmas vereceğim. Haberiniz olsun. Bro Hacker. Şimdi arkadaşlar ismimden de gördüğünüz gibi ismim Player Slayer HCKR, oyuncu avcısı Hacker. Oyuncu avcısı Hacker. Ama gerçekten de hacker gibi oynuyorum. Bu oyunda benim kilimi geçene büyük ödüller vereceğim. Hatta vs atacağım. Not olun. Burada nope. Şu Jack Evan. Aha. Başladık arkadaşlar, bakın şimdi. Dene Monster Kill. Allah. Bekle. Hayır, tablet. Tablet yaptı. Bak basılmıyor, basılmıyor. Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, şu an kaydım açık değil mi? Evet. Bu uygulamadan pek emin değilim. Amir 2000 diye biri geldi ve Amir'e ben yapacağımı iyi biliyorum. Ben de seni öldürüyorum. Abi tabletimin ekranı falan kendini döndürüyor. O yüzden zor oynuyorum arkadaşlar. Biraz zorluyor beni bu. Herkeste sopa var. Bir saniye bak. Bu hile mi lan? Amir eserine bak, eserine. Allah. Anne sus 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 sus. Arkadaşlar Brawl Stars gizemlerinden devam edelim. Bildiğiniz üzere Brawl Stars'ta baya böyle baya baya adamlar geliyor abi. Tamam mı? Hile açan var, böyle duvarın üstüne çıkıyor. Ve Brawl Stars gerçekten de çok garip bir oyun. Supercell kafası iyi yemiş. 750 altın 1000 ay 750 altın kaçtı lan o? Hatırlamıyorum ama. 29 elmas 1000 altın ay 750 altın 29 elmas 1000 altın ise ay dur yanlış. 1000 altın 29 elmas 750 altın ise arkadaşlar 50 elmas. Yani dit diyeceksin o kadar Brawl Stars. Artık Brawl Stars diye. Oha! Glitch yaptı. Bloğun içinden geçti nasıl olduysa.
Ha, burada savaşıyorlar, haritada gözüküyor. Esela. Du esela. Öldüm ki oğlum. Ha? Ölmüyor ha, öldü. Ayrıca bu oyunda beni yenene vallaha da billaha da elmas veririm lan. 100 elmas hedefli canlı yayın başlıyor. Bu arada arkadaşlar her YouTuber'daki gibi video kalitesi düşük oluyor ya her videoda. Ben o video kalitesini ayarlardan, video ayarından yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bilgide kalın. Hatta onu ben birazdan bir videoda göstereceğim. Bir tane sopalıyı aldım. Allah'ım. Sopa! Tablet elimden düştü. Aha. Tamam. İki tane benden iyi oynayamayan sopalı aldık. Geber. Koş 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 koş. Adamlar tokatla saldırıyor. Bak. Amir çok kaşınıyor he. Yazacağım he. Chat var oyunda. Chat var ama gözükmüyor olabilir. Neredesin Amir oğlum Amir? Ha, selamın. Amir öldü, ben de öldüm. Ne oldu oğlum? Amir bu arada bana yaklaşıyor. Amir'e izin vermemem lazım. Oyunda kimse olmadığı için. Gel Amiroğlu Amir. Ya hayır, Amir geçiyor. Abi korkmuyorum lan Amir'den. Gelsin lan. Geç lan karşıma Amiroğlu Amir. Beni de öldürdü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya abi kaybettim ilk defa ya. Ya vallahi kötü oynuyor abi ama yeniyor. Son dakika çevirebilir miyim? Son dakikalardayız.
19 19. Hadi. Bunu da aldım, 20'yim. Çok iyi arkadaşlar. Çeviremez herhalde. Ya da çevirir ama. Tamam. Tamam, 21 kilim. Çeviremez. Tamam. Hayır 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 hayır. Hayır, çeviriyor. Çevirme. Son anda. Player killer win kills 21, 5 kere de ölmüşüm. Bak korkaklar hemen çıkıyor ya. Score full kill diyor. Oo. Ve selam ve papo. Arkadaşlar bir de takımlı atalım. Bir de takımlı savaş yapalım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, maçın başlangıç yerine geldik. Player Slayer HCKR. Beni yerine burada Robux vereceğim. Onun ismini chatte alacağım. Aha, ilk avımız orada. Bana oyuncu avcısı derler. Oyuncu katili derler. Oyundan çıktı. Korktu hiç. Çıkıyor herkes. Bak biri giriyor, biri çıkıyor. Oyunu bozdular ha. Tamam canım fullendi. Niyeyse bu turda adam yok abi. Herkes nerede gerçekten merak ediyorum. Esselatu vesselam. Aa bak yukarıda. Çıkamıyorum. Ben niyeyse bu turda biraz uzaklaştım veya adam sayısı çok az. Vallahi adam sayısı bayağı az. Ömer Civan diye Türkler girmeye başladı. Mustafa da Türkleri delirtmeyi çok seviyor. <laughs> Tabii troll bakımından. Bayağı seviyorum abi. Türkleri delirtmek dünyanın en eğlenceli şeyi olur. Aa, az önceki çocuk Ömer miydi? Yok, Ömer Civan daha sıfır.
Ben bu oyuna ilk defa girdiğimde o kadar pro oynayamıyordum. Sonradan güçlendim, oynamaya başladım oyunu. Kimse bu arada kendine isim yapmıyor he. Herkes oldukları isimleriyle kalıyorlar da. Hangi gerizekalı benim... Ömer Civan mı? Kaçma oğlum. Kaçma. Kendini alacağım. Aa, ölmüyor. Öldü. Ay ben niye bu kadar nooblaştım bir oyun oynarken? Önüne bak. Nasıl? Hayır. Kabul etmiyorum. Ay ben niye bu turda nooblaştım böyle? Adam yok. Vallahi da adam yok. Gel lan buraya gel. Gel sen çok kaşındın ha. Kaşındınız oğlum, gelin. Delirttiniz lan beni. Delirttiniz oğlum. Oğlum delirttiniz. Neredesin lan? Ya delirttiniz lan beni. Delirttiniz. Ne yapacaksın oğlum? Sniper'la kedi bir kıpırdayan beni mi öldüreceksin? Ya Mazen çok kaşınma. Çok kaşınma. Şu çatıya bomba. Ha. Adam yere yatarak hayatta kalmaya çalışıyor. Ömer Civan sen de çok kaşındın ha. Ömer sadece 3 kişiyi öldürmüş. Arkadaşlar bu arada yani Brawl Stars sevdiğinizi biliyorum. Abi böyle nooblarla uğraşamayız ama. Hepiniz Brawl Stars seviyorsunuzdur eminim. Ama Roblox 1 milyar indirmeye yetişti. 1 milyar kişi Roblox indirdi ve Brawl Stars bayağı geride kaldı. Brawl Stars ve Among Us unutuldu ama Roblox bir kez bile unutulmadı. Bildiğiniz üzere Roblox'u herkes tıkır tıkır oynamaya başladı. Ama Roblox'un da az kişi, bazen insanların sayısı düşmüştü Roblox'ta. Veya başka şeyler.
Ve de hile açan insanlar. İşte bakın. Esselatu esselam. Sana da essela okumamız lazım. Çünkü çok kötü oynuyor. Arkadaşlar, ben gidiyorum kendi yerime. Herkes burada mı oğlum? Ve gerçeğimiz burada. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Noob Pro Hacker. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.